Aleyhissalatü vesselam Efendimizin Müslümanda hayat aşısı gibi durması gereken nasihatlerinden birisini Hakim En-Nisaburi'nin <clears throat> Müstedrek isimli eserinde 7846. hadis-i şeriftir. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurmuş ki, 5 şey karşına çıkmadan 5 şeyin kıymetini bil. Yani 5 artı sendeyken onların kıymetini bil, onların karşısında 5 eksi var. Hayat böyle. Peygamber de olsan böyle, salih insanlardan birisi de olsan böyle, fasık da olsan böyle, kafir de olsan böyle. 5 şey veriyor Allah, bunları sonra alıyor. Müslüman becerip bu 5 şeyi kollayabilirse, elinde iken iyi değerlendirebilirse, o kazanan kullardan oluyor. Çünkü bunlar er geç gidecek şeyler. Kalıcı değil hiçbiri. Ama <clears throat> Allahu Teala bunları bir süre kulunda tutuyor. Bunu biz neye benzetebiliriz? Öğrenci imtihana alınıyor. İmtihanda öğrenciye süre veriliyor. Bu süreyi kullan deniyor. O sürenin kullanılması o öğrencinin başarısını gösteriyor. Mesela 10 soru veriliyor, 15 dakikada süre tanınıyor. 1,5 dakika soru başına düşüyor. Öğrenci 15 dakikada bu 10 soruya ne kadar cevap verdiğine bakılarak ona puan veriliyor. Aynı soruları tam eksiksiz 20 dakikada cevaplasa, hiçbir zaman 15 dakikada cevaplayan gibi puan alamıyor. Ve bu bir adalettir. Böyle olması gerekiyor. Allah-u Teala herkese gençlik veriyor. Zaten gençliğini tamamlamadan ruhunu kabzediyorsa o ayrı bir mesele, ama herkese bir 30 yaşına kadar, hatta 40 yaşına kadar gençlik yaşatıyor. Kul oluyor, o gençliğin en heyecanlı günlerinde İslam ordularının başına geçiyor. Kul oluyor, o gençliğin son günlerine geldiği halde hala oyunda oynaşta. Bunların hepsi kıyamet günü dirildiğinde hepsine aynı fırsatlar verilmiş ama kimi çarçur etmiş, kimi tam puan alacak işler yapmış gibi olacak. Bunların hepsini sallallahu aleyhi ve sellem hem dünya Bu çok önemli. Bunun altını çiziyoruz. Hem dünya hem ahiret açısından. 5 nimeti 5 eksiklik gelmeden değerlendirin istiyor. Burada çok önemli bir paragraf açmak istiyorum. <clears throat> Bu özellikle şimdi 5 şeyin gitmesinden önce kıymetini bil uyarısı. Hep böyle cennetlik ol anlamındaki ahiret hayatı için değil. Bunun dünyalık hayatta da uygulaması böyledir. Neden? Yahu Allah'ın rızasını kazanmak ve cennete girmek isteyenin hayatında dünya diye bir şey yok ki. Yemek yiyorsun, sevap oluyor. Çocuğunla oynuyorsun, sevap oluyor. Yani Müslümanın helal, mubah olduktan sonra dünyalık iş, ahiretlik iş aslında yok. İnşallah bu mantık zihnimize oturduktan sonra bu hadisi şerifi şimdi anlamaya çalışalım. İğtenim hamsen kable hamsin. 5 şeyden önce 5 şeyin kıymetini bil. Şebabeke kable haramike. Yaşlılık gelmeden gençlik. Ve sıhhateke kable sakamike. Hastalık gelmeden sıhhat. Ve ginâke kable fakrik. Fakirlik gelmeden zenginlik. Ve ferâgake kable şulik. Meşguliyetin artmadan boş vaktin kıymetini bil. Ve hayateke kable mevtik. Ölüm gelmeden yaşamanın kıymetini bil. Demek ki 5 nimet önümüze çıkarıyor. Gençlik, sıhhat, zenginlik, vakit ve hayat. 5 de sorun var. Yaşlılık, hastalık, fakirlik, meşguliyet, ölüm. Bir evde anne babanın ayın birinde aldıkları maaşı ayın 30'una yetiştirmeye dair bir taksimatı planı olduğu gibi, bu 5 şeyin kendileri ve çocukları üzerinde nasıl değerlendirildiğine dair de bir planı olursa, o evde maneviyat da olur, huzur da olur, muvaffakiyet de olur. Hatta iddialı belki gelecek ama olsun, ben söyleyeyim. Bu mantıkla yetiştirilen bir çocuk üniversite imtihanında daha başarılı olur. Çok daha başarılı olur hem de. Ama <clears throat> çocuğa bir kere biz bir kandil akşamında demiştik, Peygamberimiz buyurmuş ki 5 şey gelmeden 5 şeyin kıymetini. Bu değil. Çocuk tuvaletten çıkınca elini yıkamayı nasıl öğreniyor? Annesi bir kere söyleyince mi? Hayır. Her çıktığında annesi belli yaşlarda hadi lavaboya ellerini yıka bakayım diyor. Kaçamak yapıyor çocuk, tutuyor kolundan getiriyor.
Musluğu kendisi açıyor, çabuk yıka. Olmadı. Sabunu böyle koyacaktın diyor eline. Bir kere, 10 kere, 20 kere. Ben bir anne arıyorum. Bir defa söyledim. O günden sonra hep yaptı aynen diye çocuğunun kefili olsun. Olmaz ki böyle. Çocuk anne demeyi bile 50 kere yanlış yapılarak öğreniyor. Bu hadiste bir kere nasihat edilerek değil, bir planlamayla eve, evdeki hayata tıpkı maaşın taksimatındaki plan gibi oturtulduğunda biiznillahü teala çocuk 25 yaşına geldiğinde gençliği kaçırmamak gerekir diye düşünür. <clears throat> Boş vakit çok önemli der. Meşguliyet gelecek, lisede dersler artacak, şimdiden ben matematiğe çalışayım düşünür. Yani tıpkı ailede ekonomik bütçeyi tasnif ettiğimiz gibi mesela hanım tembih ediyor. Sen gelirken bir kilo pirzola al diyor. Yahu hanım, buzdolabını yeniledik. Bu ay taksiti var onun. Bu pirzola işini bir ay erteleyelim. Niye diyor? Çünkü 30 günlük maişete bakıyor ki yani pirzola <laughs> devreye girdiğinde taksit zorlanacak. Doğru mu? Doğru yani. Hesap böyle yapılıyor evde. Öbür türlü ayın birinci günü bile biter para. Nasıl yaşayacaksın? Ömrü böyle kullanmak, sağlığı böyle değerlendirmek. Mesela cam açarken rüzgar yapıyor çocuklar, çarpılır diyorsun. Sağlık değerlendirmesi bu işte. Vakit, uyku düzeni. Mesela bir evde çocuklarımızın uyku düzeni bozulur diye misafirliğe de çeki düzen veriliyorsa, gelen misafirler çocuğumuzun kılık kıyafetine, ahlakına olumsuz, negatif etki yapar korkusuyla siz zahmet etmeyin biz size bir uğrarız deyip misafiri nazik bir şekilde kabul etmiyorsak, bunların hepsi artık her evin, köy yerinde yaşanan hayat başka, şehirde yaşanan başka, memur bir ailenin evindeki düzen başka, esnaf bir ailenin evindeki düzen başka. Ama temel mantık, doğan her insan bu beş nimetle yüzleşiyor. Gençlik, sıhhat, zenginlik ve boş vakit ve hayat. Beş tehlike de herkesi bekliyor. Yalnız burada küçük bir uyarı yapmamda fayda var. Pek çok mümin kardeşim yanlış düşünüp bu hadisi 4 madde anlayacak. Say bakalım hadiste geçen 5 şey gelmeden 5 şeyin kıymetini bil dediğimde şöyle sayacaklar. Gençlik, sıhhat, boş vakit, hayat. Zenginliği üstüne almıyor kimse. Çünkü zengin demek yani fabrikan olur. Her ay bir deste parayı stoğa koyarsın, zengin ona denir zannediyor. Estağfurullah, tübtü ve raca'tu ilallah desin böyle diyen.
Böyle düşünen varsa istiğfar etsin. Mesela asgari ücretli, hatta düğünden kalma borçlarını 4 senedir hala bitirememişler. Onlar bu hadisi 4 maddeli anlıyorlarsa estağfurullah, tubtu ve raca'tu ilallah desinler. Niye? Çünkü zenginlik izafi bir değerdir. Yani mesela ben kilolu muyum? Benim 2 katım kilolu olan birinin yanında tıfıl bir şey görünüyorumdur. Benim yarım kadar kilosu olanın birinin yanında da hergül gibi görünüyorumdur. Yani kilo nispidir. Mesela 70 kilo kadın gelirse başka bir anlama geliyor. Erkek gelirse başka anlama geliyor. Çocuk 10 yaşında 70 kilo. Oo diye bakılıyor çocuğa. Ama babası 70 kiloysa doktoruna biraz besi yapsan iyi olur, 3-4 kilo daha al diyor. Boya göre değişiyor, kemik yapısına göre değişiyor. Yani kilo mesela örnek olarak insandan insana değişik isimler alıyor. Aynı şekilde zenginlik para demek değildir. Daireler, dükkanlar demek değildir. Bu onu anlatan sembollerden biridir sadece para ve mal. Mesela bir Müslümanın çoluk çocuğu zenginliktir. Mesela komşularının olması zenginliktir. Mesela çok bunalınca, ya bizim şu hoca arkadaşı bir arayayım ya, nasıl bakalım. Selamun aleyküm, nasılsınız? İyiyiz elhamdülillah. Çok bunaldım, bir arayayım seni dedim. Ya ben de çay içecek birini arıyordum. Gel bir çay içelim. Vallahi bundan büyük zenginlik zor bulunur dünyada. Akraban değil. Alacağını vereceğin yok. Ama ona gidince derdini rahatlıyorsun. İyi ki geldin yahu. Tam zamanında geldin var ya. Bu çayı yalnız içemeyecektim ben diyor. İkiniz de mutlu oluyorsunuz. Ya bu zenginliktir. Annen baban sağlıklı, sıhhatli bir şekilde haftada bir gidiyorsun, görüyorsun. Onlarla misafir kalıyorsun. Annen seni hala okşuyor. Bundan büyük zenginlik mi olur bu dünyada? Camine gidiyorsun. Mümin kardeşlerinle var. Yani mesela sokağa çıkma yasağı oldu. Bir arkadaşı aradım. Bunaldın mı dedim. Yahu dedi hocam, korkuyorum duam kabul olur. Yoksa bu bir ay sürsün diye dua edeceğim dedi. Ya niye dua edeceksin dedim. Ya bugün doyasıya 700 Kur'an okudum dedi ya, ne nimetmiş bu yahu dedi. İşte zenginlik bu. Kur'an okumayı nimete dönüştürüyor.
Dostum var benim diyor. Seleften birisini babası oturmuş saatlerce herhalde yalnız bir şekilde kulübe gibi bir ders çalışma yeri var. Orada kitaplarını okuyor. Abdullah İbni Mübarek olduğunu hatırlıyorum. Tam olarak söylemiyorum. Oğlu diyor ki baba yalnız sıkılmadın mı burada diyor. Yani onlar evde, o evin işte bekçi kulübesi gibi yerinde diyelim. Dönüp oğlum ashab-ı kiramla beraber olan adama sıkıldın mı yalnızlıktan denir mi? Bu ne biçim soru yavrum diyor. Yani orada ashab-ı kiram yok. Çünkü o yani İmam-ı Azam'ın zamanına yakın yıllarda yaşamış birisi. Yani tabiini görmüş büyük ihtimalle. Tabiinden diyelim. Ama ne kastediyor? Yani önümde ashab-ı kirama ait hadisler var. Onları okuyorum kaç saattir. Ben yalnız değilim. İşte nimet bu. Dolayısıyla bu hadis gençlik, sıhhat, zenginlik, boş vakit, hayat, bu beş şeyi sayarken hepimiz için beş tanedir. Asgari ücretle hatta işsiz olan, geçinemeyen birisi için de zenginlik var mı? Var tabi. Ciğerlerindeki nefese bir baksın. Veya o gömülü duran nimetlerini bulamadığı için zaten hadisi şerifte onu aramasını tembih ediyordu. Onun için sıkıntı yaşıyordur. Kendisini yalnız hissediyordur. Bu 25. hadisi şerifimizdi. <clears throat> Bütün samimiyetimle, yaralı yüreğimden Rabbime niyaz ederek, önce bize, sonra da yavrularımıza şu hadisi şerifi, hani çarpım tablosu diye bir şey var ya, bütün matematik onun üzerine kuruluyor. Şöyle hayatın çarpım tablosu gibi anlamayı, yaşamayı. Mesela filan okula gideceğim ben dediği zaman çocuk, bu 5 çarpanla çarpıp onu, ortalamasını bulup bu okula gitmem lazım diyen çocuklarımız olsun diye Rabbime yalvarıyorum. Çocuklarımız takım tutacak yerde, markalara tutkun olacak yerde, keşke bu hadis-i şerife tutkun olsalar da, dünyaları da güzel olsaydı, ahiretleri de güzel olsaydı. Ya Latif, Ya Allah, Ya Allah, irhamna bi lütfike, varham şebabena ve evladena bi lütfik.